Evet, bugün size güneş gözlüğü seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu anlatmak istiyorum. Çünkü son dönemde yine yaz dönemindeyiz zaten. Çok fazla soru geliyor bununla ilgili. Güneş gözlüğünü seçerken öncelikle ultraviyoleye karşı gerçekten etkili bir güneş gözlüğü seçmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki takmamızdaki amaç tabii ki estetik kaygılarımız da olabilir ama en başta güneşten ve ultraviyoleden korunmak olduğu için ultraviyole filtresinin çok çok iyi olması gerekiyor. Bir de polarize gözlük size ben ek olarak, özellik olarak tavsiye ederim. Çünkü polarizenin anlamı, polarizasyon aslında gelen ışıkları çok daha fazla emebilen ve mesela akut ekibi, kurtarma ekipleri genelde polarize camlar kullanır. Çünkü polarize camla suya baktığınızda o yansımalar yok olur ve denizin altındaki hareketli ya da hareketsiz cisimleri rahatlıkla görebilirsiniz. Bu yüzden her zaman kaliteli demek marka demek değil. Mutlaka ultraviyolesinin filtresine dikkat edin ve polarizeyi de öneririm aynı zamanda. Sağlıklı günler diliyorum.